Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Abu Arkadaşlar Çin P U B G Mobile. Çin P U B G Mobile nereden çıktı? Çin Brawl Stars indiriyoruz arkadaşlar. Şu an e, Charlie sezonundan devam ediyor. E, biraz geriden devam ediyor bu oyun. Şimdi ben bu oyunu arkadaşlar indirmek için Google'dan e, yazacaksınız ki Brawl Stars e, China. China mi öyle bir şeydi. C H I N yazacaksınız. I N A. C C H I N A yazacaksınız arkadaşlar. Ondan sonra orada aş X diye tıklayıp adı nedir onun, ee, işte yeşil bir şey olacak. Oradan ona tıklayın, ilk bir yere yollayacak sizi. Oradan e, aşağı itecek sizi. Bu nereden çıktı ya? Orada arkadaşlar ikincisine tıklayacaksınız. En üstten ikiye. Sonra arkadaşlar e, o inerken siz de o sırada WebCap'i indirin. WebCap'ten arkadaşlar e, hesabınızı açıp oradan arkadaşlar bu oyunu indirdikten sonra arkadaşlar oradan da oyunun e, detaylarını görebilirsiniz. Yani bu oyunu açmak için çok uğraşılıyor. Ben şimdi arkadaşlar insin bu güncelleme, hemen geliyorum. Bu arkadaşlar güncelleme. Dın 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 dın. Lan daha sekiz. altı tane daha var. Birazcık bekleyek ya. Arkadaşlar bir yarım saattir bekliyorum neredeyse. iki bin yirmide çıkmış bu oyun bu. Yok, iki bin on sekizde çıkmış pardon. iki bin yirmide bu, bu çoğu güncellemeler. Tam iki dakika olsun, kapatacağım. İnsin geleceğim. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar güncellememiz indi şu an. Kaynağı indiriyor. Çok hızlı inecek tabii kaynak. altmış altı çok az kaldı. Tamam. Şu an normal. Şimdi bu arkadaşlar bunu bir daha yüklemeniz lazım. Bil-, bilinmeyen bir şey. <laughs> Şimdi bunu açıp arkadaşlar çıkıyorsunuz. Böyle yere bu, bunu yüklüyorsunuz şimdi. O olsa da bunu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bu önemli. Diğerleri önemsiz. Çin arkadaşlar, bu Çin sürümü bu, bu oyunda. Şimdi bir daha indiriyorsunuz Çin'i. Çift defa Çin yani. İki, tane, iki tane Çin indireceksiniz ancak.
İnsin arkadaşlar, bu da insin, geliyorum. Evet arkadaşlar, bu da indi hızlı bir şekilde. Güncelle. Bir dakika, <laughs> yanlış. Buna basıyoruz şimdi. Şu an şimdi son sürümde. Açıp bu ya da dur. Web chat'le alakalı şey olursa hemen durdurup onu da yapmam lazım. Arkadaşlar açılsın, geliyorum. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, sonunda Red Chat'le yaptım. Red Chat'le alakası varmış gerçekten. Red Chat'i silmeyeceğim tabii. Güncellemelerde o lazım olabilir. Şimdi arkadaşlar buraya yazacak ee, ek, ek şeyler. Hadi. Arkadaşlar açılsın, geliyorum yine. Arkadaşlar gerçek. Arkadaşlar gerçekten açması zor olmuş. Bir saattir uğraşıyorum. Neredeyse. Ve açıldı sonunda. <laughs> Çok uzun zamandan sonra oyunu açtım. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde burayı toplayalım. Arkadaşlar videoyu like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu dört dakika, bir saattir bunu indirmeye çalışıyoruz nasıl. Ama gerçekten çok zormuş. Bir dakika geliyorum. Ve arkadaşlar böylece hızlı bir şekilde bitirmiş olduk. Evet, ismi tabii isim de koyacağız. Her zamanki isim E sporcu Anıl koyuyoruz. Ha, bunu da yapmışlar ya. Ulan arkadaşlar ben bunu geçeceğim. Bu zaten bot olacak burası. Çok kötü oynanacak. O yüzden buraya geçeceğim. Hızlı bir şekilde geçelim. Let's go. Evet arkadaşlar bunu da hızlı bir şekilde bitirdim. Aha, bunu neye basacağım? Buna.
Bruh.
Zor yedik. Tamam, bir geri geçeceğiz. Oo, Çin, Çin oyunları burada.
Doya doya dans et. Kukuli kukuli. Doya doya dans et.
O yıldız verdi.
Çin krom, Çin krom, Çin krom.
Şimdi arkadaşlar Çin'de şöyle çok güzel bir şey var. Evet, oyunun bir daha açılmasını bekleyeceğim. Oha lan, bir daha web cepten mi gireceğim? Şu an tıklayamıyorum ekrana. Hiçbir şey kabul etmiyor. Bir daha web cepten giriş yap diyorsa vallahi yandık. Tamam, girdik arkadaşlar. Tamam, bir sezon geriden zaten başlanıyordu. Şimdi biz oyunu Türkçe'ye alabilir. Bu arada arkadaşlar bunda şöyle bir şey daha var. Birazdan göstereceğim. Şimdi ben bir dakika ayarlar. Dil hangi bölüm dil? Şu muydu dil? Bu değildi. Allah, neyi açtım? Ben bir geri gelebiliriz. Ee, dil bu değildi. Dil şu küçük şey yazışlar olur. Bu da değil. Bir dakika dili bulayım. Arkadaşlar Çin'de de, e, şey değiştirme özelliği yok ama ben buna bastım bir şeyler oldu. Hiç de anlamadım. Oğlum durmadan şey mi veriyor lan bu? Tek kasacağız. Bir dakika, karakter neyse onlar da açayım be. Rico. Ne arkadaşlar? Karşınızda kutular. Tabii bizi buraya toplayalım. Burada bir tane daha ücretsiz şeyimiz var. Biz şunları nasıl kasacağız bilmiyorum. Tamam, bu kaç gün olmuş? Yarın da bu on beşinci on dördüncü gün şey. Tamam, topla. Koltuğu alamazsak zaten ben koltuğu direkt şeyden alacağız. Bir dakika, değişik. Orada normalde beş veriyordu. Rare'la başlanır mı ya? Mika geliyor. Poz verdi. Ayrıca bu video bu arada oyun olmayacak ya. Hesap bu sadece şey oldu neredeyse. Ha, bir tane daha şey vardı, onu da göstereceğim. Bir el daha atmamız lazım ama. Onu diye videoyu mu saklasak?
Ben de.